Cumartesi Anneleri 971. haftada da Galatasaray Meydanı'nda. Cumartesi Anneleri'nin, Galatasaray Meydanı'nda yapmak istediği basın açıklaması nedeniyle polis bir kez daha hak savunucularını ablukaya aldı. Önceki haftalardan farklı olarak bu kez gözaltına alınmayan kayıp yakınları, meydana karanfil bıraktı. Gözaltında kaybedilen yakınlarının akıbetini sormak için Galatasaray Meydanı'na çıkmak isteyen Cumartesi Anneleri, bu haftada engellendi. Polis, Maside Ocak ile yaptığı müzakerenin ardından alana ellerindeki karanfil bırakmasına izin verdi. Cumartesi Anneleri, insanları, gözaltında kaybedilen yakınlarının akıbetini öğrenmek ve faillerin yargılanması talebiyle Galatasaray Meydanı'na çıkmak için bir araya geldi. 28 yıldır aynı taleple alana gelen Cumartesi Anneleri, insanları ve beraberlerindeki insan hakları savunucuları 971. haftalarında da polis engellemesiyle karşılaştı. Anayasa Mahkemesi'nin Cumartesi Anneleri, insanlarının eylemlerinin engellenmesine dönük verdiği hak ihlali kararı sonrası Beyoğlu Kaymakamlığı'nca engellenen 30. eylem oldu. Polis eylemi için İstiklal Caddesi'ni kapatırken basın çalışanlarını alandan uzaklaştırdı. Polis Maside Ocak ile yaptığı müzakerenin ardından alana ellerindeki karanfil bırakmasına izin verdi. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği'ne gelerek bir basın açıklaması yaptı. Açıklamada ilk olarak gözaltında kaybedilen Hasan Ocak'ın kız kardeşi Maside Ocak söz aldı. Ocak, 971. buluşmalarında polis engellemesinden söz ederek, eğer basın açıklamamıza izin verilseydi bu hafta Mardin'de kaybedilen 6 kişiden söz edecektik. Bugün alana karanfil bırakmamıza izin verildi. Bu bizim için dün görüştüğümüz Mardin'de yaşayan Davut Altunkaynak'ın hasta annesi, Seyhan Doğan'ın, Abdurrahman Coşkun'un aileleri onlar adına alana karanfil bırakmamızı istedi. Bugünkü gelişmeler bu isteği yerine getirebilmemiz anlamı taşıyor ve bu omuzlarımızdaki yükü biraz daha hafifletti, dedi. Ocak'ın ardından gözaltında kaybedilen Cemil Kırbayır'ın ağabeyi Mikail Kırbayır söz aldı. Kırbayır, Galatasaray'da olmamızın anlamından ziyade Galatasaray'a bizi mecbur bırakan etkenlerden söz etmek gerek. Meydan ellerimizde yaşlanmayan fotoğraflarımızla yaşadığımız ve yaşatıldığımız yerdir. Bugün karanfil bırakabilmemiz bir başarı değil bir aşamadır. Cumartesi Anneleri'nin sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, Galatasaray Meydanı'ndaki polis ablukasının görüntüleri paylaşıldı.
Sağa doğru, sağa doğru.